Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lanetli musallat oynayacağız. Bugün kulaklık takmadım arkadaşlar, eğlencesine. Normalde kulaklık takacağım ama şimdilik takmadım. Neyse, oyunumuza geçiyoruz şimdi. Okuyalım. Hikaye. Ünlü paranormal vaka araştırmacısı YouTuber Erkan tekinsiz olduğu söylenen kız yurdunu araştırmak için bir gece yarısı yola çıkar. Söylentiye göre içeride bazı kız öğrenciler cin çağırma ayine karışmış ve kötü bir varlığın musallatına uğramışlardır. Yurt müdürü 2 senedir kayıptır. Gizemini çözmek ise Erkan'a düşmüştür. Küçük kızlar, arkadaşlar küçücük kızlar bunları hep YouTube'dan öğrenmiş. Güzel güzel. Ne? Biz buradan geldik bu arada. Arkadaşlar yakında yüzümü göstereceğim ben size. Arkadaşlar eğer 10 abone olursak yüzümü göstereceğim size ama dalga geçmeyin. Dalga geçenleri engelliyorum. Buradan devam edebilir miyim? You need key to open the store. Buraya anahtar lazım ama oraya herhalde kullanmayacağız ya da kullanacağız. Çünkü key lazım dedi, anahtar lazım dedi. Şuradan devam edelim. Evet. Orada anlaşılmayan bir yazı yazıyor. Onu anasını satayım, girmezsen olsun. Vallahi girmezsen olsaydım abicim. Az önce şurada düştü bu arada. Buraları açamıyoruz. Şuradan devam edelim. Burası da çok korkunç. Abi korkutmayın insanı ya. Bugün pek ders çalışmadım. Hala dünkü rüyamın etkisindeyim. Gerçi rüya mı değil mi tam emin değilim.
Bir kapıdan beni izliyordu. Karanlık olduğu için kim olduğunu pek seçemedim ama insan olmadığına eminim. Çünkü dua okuyamadım. Dilim resmen düğümlendi. Sonra ter içinde uyandım. Kızlara da bunu anlatmak istemedim. Kimseyi gereksiz korkutmak istemiyorum. Bir şey var mı? Anahtar çıktı. Bu anahtar herhalde şeyin anahtarı. Koş! Arkamıza bakmayacağız. Resmen seviyorsun. Buraya aç aynen. Nasıl bir yol böyle tövbe. Ne? Bu ne? Erkek yok, sigorta gerekiyor. Sigortayı takacağız. Şuraya herhalde ondan sonra çalışacak. Burada B, burada B. Ne istiyorsa? Burada key lazım. Anahtar. Abiciğim, biz neden buraya girdik be? Şuradan devam edeceğiz muhtemelen. Ne burada gazeteler var. Haunted Shadow, Shadow Purple, Missing. Burada hep insanlar var. Bu ne? Lan? Sesler ne abi? Sesler biraz garipti. Burada komik gelebilir bu arada. Buraya da içeride olsaydı. Ne? Sesler işlemiyor. Bilmem. Evet arkadaşlar devam edebiliriz. İçine gittim. Ne lan, ne biçim bunlar be. Biliyor şuna bak. Nasıl bir resim Allah aşkına ya. Bunlar tarihi Şöyle yapacağım. Ablamız böyledi. Şöyle bir şey açabiliriz. Ne burası açılmıyor. Sanırsam o mutfaktaki yere gideceğiz. Tekrardan koş. Şuradan devam ediyoruz. Böyle. Tekrardan çekeyim. Abicim yapmazlar olsaydım. Not var. Çok kötü bir gün geçirdim. Odadaki kızlardan biri çığlık atarak uyandı. Zor sakinleştirdik. Ne olduğunu sorduk. Uyuduğu sırada bir üzerinde bir ağırlık hissederek uyanmış ve 3 yıl önce ölmüş babaannesinin üzerinde oturmuş, yüzüne dik dik bakıyormuş. Üzerinde kalmasını, nefes almadığı söylemiş ama dinlememiş. Tam da o sırada Fulya tuvalete kalkmış ve Aslı'nın yataktaki çırpınışlarını görünce uyandırmak zorunda kalmış. Aslı hala kendine gelmiş değil. Son bir haftadır bu türde garip olaylar yaşanıyor. Tuvaletin önünde büyü ayin yapıldığı öğrendik. Yerde garip büyü resimleri, şekilleri vardı. Biri bizimle dalga mı geçiyor ya da gerçekten müdür de size biri şaka yapmış deyip geçiriyor. Geçiştiriyor doğrusu. Aa, sigortayı nerede kullanacağımı biliyorum. Şurayı etkinleştireyim ya. Bu arada arkadaşlar Chelsea kanalına abone olun. Roblox videoları çeker genellikle de. Şimdi o şurada değildi bu arada. Kesin değil mi? Şimdi sigortayı ya. Yo, daha kapıyı açmadım ki. Şimdi açtım. Yine burada kapı var. Bu devrilmiş merdiven. Vallahi cehenneme doğru iniyoruz.
Vallahi evet. Ne oluyor? Dur, reklam girdi, anasını satayım. Heh. Az önce reklam girdi. Buraya da anahtar lazım. Nereden devam edeceğiz? Şuradan mı? Yine birisi var. Şu anda biz ne yapacağız onu bilmiyorum doğrusu. Burada hep gazeteler var bu. Çok da etkileşim yok. Bu ne? Musluğun ne var? Oho. Nasıl olduk? Bir tane kapı. Dur oraya sonra bakacağım. Şu yeri mi açıyor yoksa? Yok, burayı açmıyor. Ne tür bir ya? Ne tür? Bir canavar kovalıyor mu? Burada yok. Normalde rafta bir şey olurdu. Burada yok. 10 dakika olmuş. Yıldız görünümü ne alaka? Ablacığım? Ablacığım? İyi misiniz? Onu gördüm. Tabloya bir şey sakladı. Tablo nerede? O yıldız dediği tablo o mu? Dur, burası dar. Hani ne olmaz. Tablo nerede? Buralarda bir yerde olmalı. Ne? Tabloya bir şey sakladı. Tablo nerede? Tablo sanırsam yıldız. Sanırım tablo başka bir odada.
Adamı. Şu ne oluyor? Allah. Bu ne oluyor ya? Korku oyunu parti niye girmiyorsun? Oğlum keşke buraya gelmeseydik. Ne? Gece yarısı olunca garip şeyler olmaya başlıyor. Tuvalete bile gidemiyoruz artık. Kapılar kilitleniyor. Eşyaların yerleri değişiyor. Birbirimizi hırsızlıkla suçlamaya başladık. Bu işin arkasında müdür var diyor. Daha ne olsun ki? Niye böyle bir şey yapsın? Yurdu terk etmeye başlayanlar oldu. Böyle giderse ben de burayı terk edeceğim galiba. Galiba. Bu ne lan? Ha, ben sanırım o 400. Yok. Ha, 4000. 4000. 4000 ne, herhalde şu üst kattaki şifreye gideceğiz. Oradan da anahtarı alıp sonra şunu açacağız. Şuradaki kapıyı açacağız. Ne oldu? Çekmecelerde etkileşim yok sanırım. Bugün öğrendim ki müdür birkaç kıza tacizde bulunmuş. Onlar da intikam almak için müdürün başına cin musallat etmişler. Ne derece doğru bilmiyorum ama müdürün davranışları çok da hoş değildi. Beni buradan alın istedim ama annem onu bugün iki kez söyledi. Yurda eve bir süre dönmeyeceğini söylemiş. Bu nasıl olur? Ben daha önce annemi mi arayışım? Korkuyorum, bir yerden ayrılmam gerekiyor. Saat kaç olmuş? Lan? Bu ne? Birbirlerine mi bakacağız bunları?
Evet. Birbirlerine baktık da. Ha, burası açılmış. Bu ne? Burada chest var sandım. Anahtar. Oo, burada herhalde şeyi kullanacağız. Bir saniye, bir saniye. O ne, kapı mı? Yok, şey oyunu. Oyun şeyi. Neyse. Evet. Ne burada hiçbir şey yok. İşler var mı burada? Bir şey yok. Gaz panel. Gaz panel. Tamam. Şimdi aşağıdaki şeyi kapattık. Gazı kapattık. Şimdi neredeydi bodrum? Ha, şuradaydı doğru. Hadi bakalım, ben bodruma koşuyorum. Biri var. Lan! Ananı satayım, biri bana doğru geliyor. Kaç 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 kaç. Şöyle. Allah Allah Allah. Arkamda şu an. Son anda. Evet. Allah, gene reklam girdi. Evet arkadaşlar, oyunumuza devam edebiliriz. Şimdi abla arkada kaldı. Kapı da kapanmış. Amacınız ne? Oo, abla geçti. Abi ya gene ağlamalar var, ağlamalar. Buraya da anahtar lazım. Burası büyük bir yer yalnız. Bir şeyler çıkıyor yalnız. Anahtar lazım. Burada. Bir şey olabilir mi? Koşma koşma. Bir saniye. Bir yerlerde çıkış kapısı olmalı herhalde. Çıkış kapısı değil mi? Aa! Bir saniye. Bu mu çıkış kapısı? Kapı. Öyle diyorsun, tamamdır. Evet. Ne? Burada bakmam gerekiyor.
Şunu mu açıyor? Aa, bir tanesi. Aa, burada sandık varmış. Aha, şeyi buldum. Şimdi zombi varmış. Böyle şöyle. Hey. Hadi bakalım. Ne? Ne oluyor? Hareket edemiyorum şu an. Allah. Dur. Bak oğlum. Bu ne? Buralara fiş gerekiyor yani. O buraya mı açıyor? Ana ben burayı biliyorum yalnız. O garip sesi gene başladı. Azıcık kırmızı ışık yanıyor şu an. Anasını satayım, burası kimin mezarı? Nokta S mi? 1898 1912. Hayır. Şuna bakmıyoruz. Aha. O zaman koş vallahi, koş koş koş. Yavaş yavaş şey yapacağım. Çıkış kapısının. Son anda. YouTuber Erkan Tekinsiz kız yurdundan sağ